Lirasındaki sert değer kaybını iktisatçı Mustafa Sönmez ile değerlendireceğiz. Kendisi Skype konuğumuz. Sayın Sönmez, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Sayın Sönmez, Türk lirasındaki bu ani, daha doğrusu çok sert değer kaybının nedenleri neler? Sadece Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması mı?
Ee, yani bunun tabii ki arka planı daha önemli. Ee, akıl dışı bir e, karar alınması e, ve bunun yaratmış olduğu e, büyük güvensizlik. E, şimdi e, yüz otuz üç gün önce Merkez Bankası Başkanı'nı değiştiriyorsunuz. E, Merkez Bankası Başkanı e, yeni bir başlangıç yapıyor. E, dolarlaşmaya karşı e, Türk lirası faizini cazip kılmak üzere faiz artışları yapıyor iki defa. Yüzde onlarda olan faizi yüzde on yediye getiriyor. Hiçbir tepki vermiyorsunuz. Sonra yine aynı Merkez Bankası Başkanı dünyadaki e, kara bulutları da dikkate alarak ve içerideki beklentileri de dikkate alarak iki puan daha artırıyor. Yani kendi içinde tutarlı ve doğru bir iş yapıyor. E, fakat siz e, piyasalar kapanınca hafta sonu e, o Merkez Bankası kendi atadığınız ve güvendiğiniz Merkez Bankası Başkanı'nı pat diye görevden alıyorsunuz. Ee, tabii bu akıl e, tutulması. Yani bunun bunun e, anında e, hafta sonu geçtikten sonra dövize yöneliş şeklinde bir e, tepki görmesi beklenir bir şeydi. İşte yedi yirmiye, yani faizler artılınca tabii dövizler düştü e, geçen hafta sonundan önce. yedi yirmiye düşmüş dolar, şimdi sekize e, çıkmış durumda. E, üstelik de artırılmış faizler de yerinde duruyor. Yani bir anda hem Türk lirası faizlerini artırmış oldular hem de döviz fiyatını artırmış oldular. E, böyle bir şey dünyada görülmüş müdür? Çok merak ediyorum. E, çünkü bir, ikisi birbirini e, ne ters tepki verir. Yani Türk lirasını cazip kılarsanız dövizin düşmesi e, gerçekleşir. E, bu olmadı. Hem e, faizi artırmakla kaldılar hem de dövizi artırmayı önleyemediler. E, böyle bir garabet, e, dehşetli bir güvensizlik. E, yani onarılması da son derece zor bir durum. E, nereye seyredeceğini tabii hep beraber ayrıca göreceğiz.
Sayın Sönmez, ekonomideki kötü gidişat e, herkesin gündeminde. Esnaflar bunu farklı yaşıyor, işsizler farklı yaşıyor, hükümet farklı yaşıyor. Sık sık ekonominin başındaki isimler değişiyor. Ekonominin başındaki isimleri değiştirmek yeterli mi?
Şimdi ekonominin başındaki isimleri değiştirmeyi anlarım da bu son değişiklik değişikliğin hiçbir şey izahı yok. Yani zaten kendisine üstelik görevden alınca şükranlarını bildiren bir <laughs> Merkez Bankası Başkanı vardı. Yani kafasının dikine giden bir Merkez Bankası Başkanı yoktu. Bir telefon etse dese ki faizleri sakın artırma, bak bu ay para kurulu toplantısı yaklaşıyor. Faizleri artırma dese hani itiraz edecek bir Merkez Bankası Başkanı da yok. Yani e, tam bir akıl tutulması, yani başka ne diyeceğini insan bilemiyor.
Görevden alınmış olabilir hocam.
E, çünkü e, hakikaten emir komuta içinde çalışan bir e, isimle Merkez Bankası'nı e, yönetiyordu. Yani bu kadar e, büyük gafı nasıl yaptı, e, nasıl bu e, hatayı yaptı e, anlamak e, mümkün değil. E, dediğim gibi yani kadrolar değiştirilir ama hiç olmasa bir izahı olur. E, bundan önce de e, hazine, yani damadını gönderip e, yerine bakan getirirken ya da Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirirken e, pozitif tepkiler verdi e, piyasalar. E, fakat e, bunu bunu yaptığı takdirde bununla karşılaşacağını nasıl anlamaz ya da yanındaki birileri nasıl söylemez? Akıl alacak iş değil. E, yani bu hakikaten akıl tutulması e, ve
Aslında şeffaflık konusundaki sıkıntılar hocam siz de biliyorsunuz her alanda olduğu gibi bu alanda da çok ciddi bir sıkıntı. Nelerin olduğunu, nelerin döndüğünü kısa bir süre sonra öğreniyoruz. Bunun altından neler çıkacak tabii ki sizinle birlikte de takip edeceğiz. Ben size Maliye Bakanı'nın demecini sormak isterim. Serbest piyasalardan taviz yok anlamına gelen bir açıklama yaptı. Bu açıklamanın yeri miydi, ne anlama geliyor, neden böyle bir şey söyledi?
şimdi korku şuydu, korku şuydu, yani e, piyasalar açılır açılmaz hem bireyler hem şirketler herkes e, bankalara e, hücum edecek. E, belki e, birileri e, dövizlerini çekecek, birileri e, vakit varken dolar alacak e, filan. Yani daha çok döviz çekme korkusu. E, böyle zamanlarda e, sermaye kontrolü gibi e, tatsız önlemlere başvurulur. E, bunun e, Latin Amerika'da örnekleri var, özellikle Arjantin'de. E, bundan endişe ettiler. Yani biz e, böyle bir sermaye kontrolü getirmeyeceğiz. İşte dövizini çekemezsin ya da yurt dışındaki dövizini getireceksin filan gibi kontroller yaşanmıştır böyle kriz.
Ama zaten böyle bir şey, kesiyorum sözünüzü ama zaten serbest piyasa ekonomisi işlemiyor mu ülkede? Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu?
E işte şeyden korktular, yani birden bankalara hücum olacak ve dövizler çekilecek korkusu. Böylesi ihtimallerde yönetimler kısıtlar koyarlar. Mesela size derler ki bankadan Ayda on bin dolardan fazla çekemeyeceksin. Yani paran olsa da on bin, yani böyle kısıtlar koyarlar. Ya da ihracatçılara derler ki ihracat dövizini olduğu gibi getireceksin. Orada bırakmayacaksın. Böyle kısıtlar konur böyle dönemlerde. Bunlar tatsız vakalardır. İşte e, Hazine Bakanı'nın çıkıp e, liberal e, ekonominin kurallarından şaşılmayacaktır. Bunu rahatlatmak için söylenmiş bir söz.
Evet.
Belki biraz işe yaramıştır. E, ama e, gerçekten de ona da başvururlarsa iyice kaos e, yaşanırdı. E, bu bunu yapmamış olmaları iyi. <clears throat> Fakat e, hakikaten e, bu e, güven, bu sarsılmış e, güven erozyonu e, kolay yatışacağı benzemiyor hem içeride hem e, dışarıda.
Ekonomideki gidişat, yapılan hamleler o kadar istikrarsız ki e, Sayın Sönmez, ben size öngörünüz nedir diye sormak istiyorum ama ne kadar öngörülebilir onu da kestiremiyorum açıkçası.
E, Valla zaten her şey çok kırılgan, her şey olumsuz gidiyor. E, yani e, işte bugün iki bin yirmi yılının yıllık işsizlik rakamlarını açıkladılar. E, geniş tanımlı olarak yüzde yirmi yedi işsizlik var. E, Güneydoğu'da, Güneydoğu'da yüzde otuz dokuz kırkı bulan e, işsizlik boyutları var.
Resmi.
Ee, yani iyi giden hiçbir şey yok. Enflasyon zaten yüksek seyrediyordu. Bu döviz fiyatıyla iyice e, yükselir. E, şimdi hem faizin yüksek olduğu, Türk lirası faizinin yüksek olduğu hem de dövizin <laughs> yüksek olduğu bir garabet duruma çektiler hadiseyi. Yani tam çöl iklimine dönüştürdüler. Ee, buradan kimse önünü göremiyor. Ee, yabancılar Türkiye'ye dair e, hiçbir e, pozitif şey düşünemezler. Hele ki böyle tek adam e, rejiminin akıl tutulmalarıyla yönettiği bir ülkeye e, doğrusu e, umut besleyenlerin vay haline. E, yani bu bunun e, genel olarak Türkiye'de zaten iyi gitmeyen şeyleri biraz daha e, kötüleştirdiğini maalesef e, söylemek durumundayız.
Bu kadar kırılganlık herhalde son yaşanan politikaların, son ortaya atılan politikaların ve gelinen e, kritik eşiğin sonucu gibi görünüyor ama siz e, böyle giderse nelerin olacağını öngörüyorsunuz?
Valla tabii bu hep ekonomiyi konuşuyoruz ama ekonominin dışı da böyle. Yani ekonomi de böyle, siyaset ve dış politika da böyle. Bu tek adam rejiminin alanı, manevra alanı son derece daraldı. Altındaki zemin çöküyor. Çöktükçe panikliyor ve yanlışlar, daha çok yanlışlar yapmaya başlıyor. Yani bu hadise bu paniğin sonucu. Dolayısıyla bir toptan şey hali var, aşağı gitme hali var. Ve buna tutunmak için de Kırıp dökme, e, sökme, e, yanlış üstüne yanlış yapma hali var. E, bundan tabii bütün toplum e, ağır bir zarar görüyor. E, bundan kurtulmanın yolu da e, bu halden çıkmak. Yani buradaki aktörü e, ve siyaseti e, bertaraf etmek. E, çok geniş e, cepheli bir e, çabayla, mücadeleyle e, bu kabusu artık sonlandırmak. E, yoksa ekonomide e, palyatif tedbirler, e, şurada burada başka e, kozmetik önlemler hiçbir işe yaramayacak. E, Türkiye için artık bir silkinme, bir ayağa kalkma ve bu makus talihi e, kırma zamanı. Muhalefetin e, mutlaka burada daha proaktif e, işler yapması, e, duruşlar sergilemesi gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz Sayın Mustafa Sönmez yayınımıza katıldığınız için, görüşlerinizi paylaştığınız için.
Hoşça kalın, iyi günler.
Haberlerimize devam edelim. Gözaltına alınan H D P Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu serbest bırakıldı. Gergerlioğlu hiçbir uyduruk dava meşru siyasetimizi gölgeleyemez. Sonuna kadar hakkı, hakikati söylemeye devam edeceğiz dedi. Vekili meclisteki adalet nöbetinin beşinci